Sayın Başbakanım, saygıdeğer konuklar, çok kıymetli Ağrılı hemşehrilerimiz, bugün burada Ağrı ilimizde yapımı tamamlanan tesislerimizin açılış töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Teşrif eden başta Sayın Başbakanımız olmak üzere bütün konuklarımıza ve siz değerli hemşehrilerimize hoş geldiniz diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başbakanım, saygıdeğer konuklar, kıymetli hemşehrilerimiz, şimdi konuşmalarını üzere Başbakan Yardımcımız Sayın Mehmet Şimşek'in kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Saygıdeğer Başbakanım, Ağrı'nın güzel insanları, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Birêz Serok Vezîr, mêvanên hêja, xwişk û delal, hûn hemû bi xêr hatin, ser çava, ser sera hatin. Rojiya we, Ramazana we pîroz be. Xwedê ji we hemû razî be. Sevgili hemşehrilerim, bugün Başbakanımızın baba ocağındayız. Sayın Başbakanımızla baba ocağında birlikte olmaktan dolayı büyük bir gurur, büyük bir onur duyuyoruz. Tabii ki Ağrı'nın da, Türkiye'nin de, Orta Doğu coğrafyasının da, dünyanın da sorunları var. Ama biz bir olursak, beraber olursak, kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirirsek aşamayacağımız hiçbir sorun yoktur. O nedenle diyorum ki Roj roja biratiya, roj roja yekitiya, roj roja aşitiya. Değerli kardeşlerim, AK Parti hükümetlerinden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir bakanını bırakın, bir vatandaş bile bir topluluğa böyle Kürtçe hitap edebilir miydi? Bugün Allah'a şükürler olsun ki hükümetlerimiz döneminde yaptığımız reformlar sayesinde Türkiye'nin farklılıklarını birer zenginlik olarak görüyoruz. Biz Türkiye'nin meselelerini daha çok demokrasi, daha çok hak ve özgürlük çerçevesinde kardeşlik hukuku üzerinde çözmeye çalışıyoruz. Ama maalesef gördüğünüz gibi bütün bu iyi niyet, bütün bu çabalara rağmen derdi hak ve özgürlük olmayan, daha çok demokrasi olmayan bölücü bir terör örgütü nedeniyle bölgemizde sıkıntılar var. Bölgemizdeki sıkıntıların tek sebebi var. O da bölücü terör örgütünün maalesef artık köhneleşmiş zihniyetidir. Bakın bugün Avrupa'ya 28 tane ülke var. Yüzlerce değişik etnik grup var. Değişik mezheplerden insanlar var. Onlar ne yaptılar biliyor musunuz? 100 yıl savaşından sonra, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yani milyonlarca insan hayatını kaybettikten sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Sınırları kaldırdılar. Evet, bugün Schengen alanında artık ülkeler arasında sınır bile yok. Biz buralara bakıp ders çıkartmamız lazım. Orta Doğu coğrafyasında etnik, mezhep eksenli o kadar çok insanlık trajedisi yaşanıyor ki, o kadar zulüm, o kadar kan ve gözyaşı var ki, bizim bunlardan ders çıkartmamız lazım. Birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirmemiz lazım değerli kardeşlerim. İşte o nedenle Ağrı'da ne kadar güçlü bir şekilde bizler birliğimize, beraberliğimize sahip çıkarsak sorunlarımızı o şekilde aşarız.
Devletimiz, hükümetimiz her zaman Ağrı'nın yanında oldu. Bakın, ben bugün Başbakanımızla birlikte otobüsle gelirken şöyle etrafıma baktığım zaman bütün kamu yatırımlarını görebiliyorsunuz. Evet, inanın bana, batıdaki birçok ilden daha fazla burada kamu yatırımı var. Burada güzel kamu eserleri var. Burada eksik olan ne biliyor musunuz? Eksik olan huzur, eksik olan barış. Peki bunun müsebbibi kim? Şiddeti isteyen, bu coğrafyada hala şiddetten umut, ona umut bağlayan kim var? Bölücü terör örgütü. Dolayısıyla bugün eğer Ağrı'da yeterince yatırım yoksa, özel sektör yatırımı, yeterince istihdam yoksa, ki AK Parti hükümetleri döneminde bütün Doğu ve Güneydoğu'da olduğu gibi, bütün Türkiye'de olduğu gibi muazzam yatırımlar oldu. Bir tek bölücü terör örgütünden kaynaklanıyor. Çünkü biz altyapıyı yaptık. Sayın Başbakanımız sayesinde hakikaten Türkiye altyapıda 100 yılın açığını kapattı. 100 yılın açığından bahsediyoruz. Eğitime yatırım yaptık. Az önce valilikteydik. Valimiz bize bir sunum yaptı. Derslik başına düşen öğrenci sayısı 27. Şu anda devam eden yatırımlar da biterse derslik başına düşen öğrenci sayısı 23'lere inecek. Türkiye ortalamasında hala 30'ları bulamadık. Bugün bakın Doğu Güneydoğu'da nispeten gelişmiş Gaziantep'te hala 40'ların altına inemedik. İstanbul'da benzer şekilde. Evet, eğitim her şeyin başı. Hükümetimiz, devletimiz eğitime büyük yatırım yapmış. Altyapıya yatırım yapmış. Üniversiteyi kurmuş. Yetişmiş eleman açığını gidermişiz. Bu bölgeye teşvik veriyoruz. Diyoruz ki buradaki yatırımcılara, siz 100 liralık yatırım yapın, biz size 116 liralık destek verelim. İnanın bu çağda, bu devirde insanın babası bile bu kadar destek vermez. Peki niye o zaman özel sektör yatırımı gelmiyor? Devlet insanı yetiştirmiş, yetişmiş eleman var üniversitesiyle. Altyapısı var, mal pazara götürülebilir.
Teşvik var. O zaman bir tek sebebi var. O da bölücü terör örgütünün şiddetidir, terörüdür, vahşetidir değerli kardeşlerim. O nedenle gelin hep birlikte bu teröre karşı güçlü bir duruş sergileyelim. Biz dedik ki gelin bu sorunlarımızı, dediğim ya en başta, daha çok demokrasi, daha çok hak ve özgürlük, kardeşlik hukuku içerisinde çözelim. Ama onların derdi ne hak ne hukuk. Onların derdi yatırım değil. Onların derdi bölgesel kalkınmışlık farklarının azaltılması değil. Onların derdi ayrı. Onların derdi Orta Doğu coğrafyasında yakınımızda Suriye'de devam eden tarz ve modeller. Değerli kardeşlerim, bunların hiç kimseye bir faydası yok. O nedenle gelin kardeşliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirelim. Değerli kardeşlerim, aşamayacağımız hiçbir sorun yok. Bakın, küresel krizden dünya ekonomisi hala toparlanamadı. Gelişmekte olan ülkelerde bir sürü sıkıntı var. Türkiye iki seçime rağmen geçen sene Orta Doğu'daki kaosa rağmen, Orta Doğu'daki sıkıntılara rağmen, dünyadaki sıkıntılara rağmen Türkiye gelişmekte olan ekonomilerin iki katından daha hızlı büyüdü. Düşünün, şu terör belasını da aştığımız zaman Türkiye'nin önü daha da açılacak. Türkiye yoluna çok daha güçlü bir şekilde devam edecek. Terör nedeniyle maalesef memleketin kaynakları yine heba oluyor. Biz geldiğimizde en çok bütçeden pay güvenliğe gidiyordu. Bugün harcamalarımızda birinci kalem eğitimdir değerli kardeşlerim. Çünkü eğitim bu ülkenin geleceğidir. Biz fırsat eşitliğini sağlayabilirsek başarı gelecek. Bakın, kendimden örnek vereyim. Ben zamanında Mardin'in, daha sonra Batman il olunca Batman'ın küçük bir dağ köyünde tek kelime Türkçe bilmeyen, okuma yazma bilmeyen bir Kürt ailesinin çocuğuyum. Ben de 6 yaşımda sonra Türkçeyi öğrendim okulda. Bakın, bu ülkede fırsat eşitliği olmasaydı, bu ülkede terör örgütünün bahsettiği gibi eğer bir ayrımcılık olsaydı, ben bugün burada olabilir miydim?
Değerli kardeşlerim, işte biz bu fırsat eşitliğini bugün Türkiye'nin dört bir köşesine sunuyoruz. İmkanlarımızın tamamını eğitim için seferber ediyoruz. Bugün biz topladığımız vergilerin 1/4'ünü eğitime harcıyoruz. Evet, eğitime harcıyoruz. Eğitim bizim birinci önceliğimiz. Çünkü eğer biz eğitimde başarıyı bugün geldiğimiz noktada yakaladık inşallah, bununla birlikte dünya ile rekabet edebileceğiz. Bununla Ağrı İzmir'le arayı kapatabilecek. Çünkü bugün Türkiye dünyanın gelişmiş Batı Avrupa'sıyla arayı kapatıyor. 2000'li yılların başında Avrupa'nın milli geliri 100 avro ise Türkiye'ninki 30 avroydu. Bugün Türkiye'nin milli geliri Avrupa'da, yani Avrupa'nın milli geliri kişi başına 100 avroysa Türkiye'de 54 avroya çıkmış durumda. Avrupa ile biz arayı 20-25 puan kapatmışız. Şimdi Allah'ın izniyle eğitime yaptığımız, yatırıma yaptığımız, altyapıya yaptığımız bu yatırımlarla biz arayı önümüzdeki 10 yıllarda da daha hızlı kapatacağız. Ve bununla Ağrı İzmir'le arayı kapatırken Türkiye'de İngiltere ile, Almanya ile, Fransa ile arayı kapatmaya güçlü bir şekilde devam edecek. Bir tek birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. Sayın Başbakanımız burada. Çok da uzatmak istemiyorum ama müsaadeleri olursa bir fıkrayla Türkiye'nin nereden nereye geldiğini anlatıp tamamlamak istiyorum konuşmamı. 2000'li yılların başında Türkiye'yi uluslararası bir konferansa davet ediyorlar. Konferansın konusu devlet vatandaş ilişkisi, toplanan vergilerin adaletli bir şekilde tahsis edilip edilmediği konusu. Amerika'da yapılıyor bu konferans. Avrupalılar davet edilmiş, Türkiye davet edilmiş. Önce Amerikalılar çıkıyorlar. Diyorlar ki biz son derece adiliz, objektifiz. Bütün vergileri topluyoruz. Teksas gibi çok dümdüz bir alana götürüyoruz. Bir makineyle vergileri havaya atıyoruz ama atmadan önce uzun bir çizgi çiziyoruz. Çizginin sağına düşen vatandaşa hizmet olarak, soluna düşen de devlete kendi harcamaları için, faiz harcamaları için, borç ödemeleri için harcıyoruz diyor. Sıra Avrupalılara geliyor. Avrupalılar diyorlar ki bizim tarihimiz çok daha köklü. Biz çok daha sosyal devletiz. Biz de bütün paraları topluyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nın bulunduğu Frankfurt'a, orası da düz bir alan, götürüyoruz.
Büyük bir daire çiziyoruz. Dairenin ortasından parayı havaya atıyoruz. Dairenin içine düşen vatandaşa hizmet, yatırım, dışına düşen devletin faizine, borcuna harcıyoruz. Sıra tabii dönüyor, dolaşıyor, Türkiye'ye geliyor. Fıkra ya bu, temelde çıkıyor, diyor ki, aslında biz de sizin gibi yapıyoruz. Vatandaştan vergiyi topluyoruz. Konya Ovası'na götürüyoruz. Havaya atıyoruz. Havada kalan vatandaşa hizmet, yere düşen de devletin faizine. Şimdi bu fıkrayı niye anlattım biliyor musunuz? AK Parti hükümetlerinden önce toplanan her 100 liralık verginin 86 lirası faize gidiyordu. Düşünebiliyor musunuz? 100 lira vergi topluyorsunuz, 86 lirası faize gidiyordu. Şimdi kalan parayla inanın memuruna maaşı ödemekte zorluk çekiyordu. O nedenle zorunlu tasarruf diye bir şey kalmamıştı. K ödemeleri diye bir şey kalmamıştı. Bunları çabuk unuttuk değil mi? Şimdi Allah'a şükürler olsun, bugün topladığımız 100 liralık verginin 87 lirası yatırıma, hizmete gidiyor. Sadece 13 lirası faize gidiyor. Allah'a hamdolsun. Şimdiden Kadir Geceniz, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ayda ve piroz be. Hûn hemû ser çava, ser sera hatin. Xwedê ji we razî be. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Başbakan Yardımcımız Sayın Mehmet Şimşek'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.